Evet, altıncı çakramızdayız. Duru görü, tamamen üçüncü göz dediğimiz iki kaşımızın ortasında hemen epifiz bezimizin ön tarafına denk gelen çakramız. Burada altıncı hisler, duru görü, sezgiler, rüyalar, rüyalardan edindiğimiz bilgiler e, ve tamamen artık kalbimizde sezerek, duygularımızla, hissiyatlarımızla hareket etmemizi sağlayan alan. Buraya odaklanırsak eğer biraz daha dingin, rahat ve huzurlu olan bir hayat şekline geçmeye başlıyoruz. Onun dışında her şeyi biraz daha alt bölgelerde köklenme, işte ikinci çakra gibi yerlerde yaparsak maddi dünyayla daha çok bir arada olduğumuz, maneviyata daha uzak olduğumuz, e, soyutluğa daha uzak olduğumuz, somut olana daha yakın olduğumuz e, bir halde olmuş oluyoruz. E, Bunların hepsinin gördüğünüz gibi dengeleniyor olması gerekiyor. Şimdi üçüncü gözümüzden hareket edecek olursak bize iyi gelebilecek olan hareketleri ben size göstereceğim. Ellerimle dizlerimi tuttum. Tamamen artık burada odaklanabilme hali, kendi kendimize kalabilme hali ve içimize dönebilme halini yaşıyoruz. Derin nefeslerimi alıyorum, açtım alnımı yukarıya doğru. Ver nefes, gel öne. Daha meditatif haller. Al derin nefes, aç. Ver nefes öne. Al nefes, aç. Ver nefes öne. Al nefes, aç. Ver nefes öne. Birkaç tekrarla devam ettirebilirsin. Biraz daha lateral hareketlerime devam ediyorum. Boynumda, omurlarımda herhangi bir sıkışıklık varsa bunlar da onarılmaya ve toparlanmaya başlıyor. Derin nefeslerini al ortada ve ver nefes solda. Ve sonra sağ çapraz öne. Ya hareket, ses çıkartıyorsun ya.
E, duyulmaz ki bu da.
E, duyulur, kamera şey hassas alıyor. Ben devam ediyorum. Sonra kesebilir miyiz orayı?
Keseriz.
Nefes aldım. Öne doğru ve geriye çapraz hareketlerle devam ettiriyorum. Ve sonra yuvarlaklar çizebilirsin. Sağdan sola doğru. Derin nefesleri al ver. Omuzlar rahat. Dikkat et, bedeninde başka hiçbir yer kendini sıkıştırıyor olmasın. Kasların olabildiğince rahat ve gevşek. Akışına bırak, rahatlat. Önemli olan bu bölgeyi olabildiğince rahatlatman, hafifletmen. Son kez. Ve geldim, merkezlendim. Sırt üstü şavasana'da uzanıyorum. Dizlerimi çektim kendime doğru. Ellerimle tutuyorum. Nefes verince alnımı dizlerime doğru yaklaştırdım. Al nefes, açın.
Ver nefes, gel öne. Al nefes, aç. Ver nefes, gel öne. Ve al nefes, açıl. Yine kendi tekrarlarına hareketi genişlettirebilirsin. Ellerimi matın üstüne koydum. Belimi önce koruyorum. Ayaklarımı yukarıya doğru kaldıracağım ve kalçamı geriye doğru göndermeye çalışacağım. Buradan bir hızla, hareketle çok daha rahat bir şekilde kalçayı kaldırabilirsin.
Geriye doğru gönderdim. Ayaklarımı uzatıyorum. Burada biraz ayak bileklerini çalıştır. Derin nefesler al ve ver. Ne yapıyorsun? Bütün enerjiyi aldın. Baş bölgene doğru yönlendiriyorsun. Kan basıncını üçüncü göz çakrana doğru ilettin. Burada hareketlerini değiştirebilirsin. Sağ ayak yukarıda, kollarından biraz destek al. Bacaklarını yukarıya doğru gönderirken. Nefes alıp vermeyi unutma. Gel yavaş yavaş toplan. Dizlerini bük. Koy ayaklarını yere.
Kal burada birkaç derin nefeste bedenini dinlendirmeye çalıştır. Ve bütün yaptığın hareketlerin sonrasında olumlamalar yaparak zihnini yeni düşüncelerle yeniden inşa etmeye başla. Oturmuş olan, kodlanmış olan bazı düşünce kalıpları oluyor. Bizleri yanlış şekilde yönlendiren inançlarımız oluyor. Bunları yeniden yapılandırmaya ihtiyacımız var. O eski düşünce kalıpları bir süre sonra karakterimiz haline geliyor ve aslında hoşnut olmadığımız, istemediğimiz şekilde bizlere bu hayatta seçimler yapmamızı sağlıyor. Bunları değiştirebilmemiz için biraz bunlara da odaklanmamız gerekiyor. Olay sadece beden hareketleri değil, zihinden de başlayarak kendimizi yenilememiz en güzel yollardan biri. Kendinize dikkat edin.